Çocuk yoktur.
Hepimiz çocuğu öğreteceğiz.
Hepimizin çocuğu kendine kıymetlidir. Ama kendi çocuğuna kendi çocuğu
Ama o veliler şımarık sözü hiç olmadı. Hiç olmadı. O veliler şımarık sözü hiç olmadı.
çok şımarık.
Veliler mi şımarık?
Veli şımarıktır. Öğretmen ya, sizin velileriniz şımarık. Burada bizden haddinden fazla özveri bekliyorlar, haddinden fazla. Çocuklar aşağıda kavga ediyor. Benim çocuklar niye aşağıda kavga ederler? Siz nasıl idare ettiniz, niye müdahale ettiniz? Şimdi ben şu diyorum, benim 5 tane çocuğum, 5 tane çocuğum, bir tane önde, bir tane yanda, bir tane arkada bahçem var, bir de kantinim var. Ne etti? 9 falan etti. 3 tane öğretmen var dedi. Şimdi orada öğretmen var. Zaten öğrenci de artistlik yaptığı zaman öğretmen olduğu anda yapmaz ki. Arada gözler kaçan olmuyor mu ya? İlla ki oluyor ha. Veli isterse, ya veli bizim okulda elini kolunu sallıyor sallıyor. Ben çok kızıyorum. Yakaladığım veliyi ben birkaç defasında yakalamışım. Gerçekten de çok ağır laf etmişim. Senin çocuğuna gelsene sen ne biçim diyorsun ya sınıfa? Ama bitmiyor demek. Bitmiyor. Geliyor, yukarıya müdür yardımcısına çıkacağım diyor. Her katta müdür yardımcısı var diyor. Müdür yardımcısına çıkacağım diyor. Çıkar diye o anda sınıfa dalıyor. Kimdir bu çocuk? Filanca. Hele gel oğlum diyor. Sen kimsin ya diyorum ya. Sen nasıl vuruyorsun çocuğu? Sen kendi çocuğunu bile sınıfa girip vuramazsın ya. Ya bu şekilde kesinlikle ben idare olarak biz hiçbirimiz hiçbir veliye bu konuda tolerans tanımıyoruz.
Vallahi artık o sizin inisiyatifiniz artık.
Ama kendilerine o gücü nasıl kullanıyorlarsa
Ben dilekçemin sayısının tarihini alayım da. Çünkü ilgili yerlere iletilecek o.
ne yapayım, savcılığa mı vereyim?
Ya siz vermenize gerek yok. Zaten adli makamlara da iletilecek.
Bakın siz de sıkıntı yaratıyorsunuz bana. Bakın siz o çocuğu buraya getirdiğinizden beri bana bu okula sıkıntı yaratıyorsunuz. Yani bu kadar büyük bir okula
Şimdi maksadı aşmayın. Sadece ben dilekçeyle
hayır bakın bu boyuta bu kadar büyütmeyin olayları da tamam böyle bir şey yapılmıştı.
ilgili ben sizden yapılması gerekeni istiyorum.
Tamam gidilmişti dedim. Yani ben size ne diyebilirim?
Dilekçeyi alın, bana kayda girin. Diğer aşamalar Ankara'dan takip edilecek. Merak etmeyin. Siz sadece dilekçeyi kabul edeceksiniz.
Sizin çocuğunuz da ders düzeni ne kadar bozan, diğer çocuklara ne kadar karışan bir çocuk biliyor musunuz?
Nereden bildiniz?
He?
Nereden bildiniz?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben bir de size gelmedim. Ben bu konuyu da araştırdım zaten. Ben bir şey olabilir.
Benim çocuğumdan böyle bir sıkıntı vardı da bu olay olmadan beni niye çağırıp konuşmadınız?
Ya bu çocuktur çocuk bunlar birbirine kavga edecekler.
Ama bak çocuk değil, kavga eden veli.
Veli olayı zaten gelince ben ayaklandım.
Heh. Tamam yani ben de onu diyorum. Bana benim çocuğumun
Bunu siz bana dilekçe yazdınız diye yapmıyorum zaten.
ya tamam o oraları hiç yani konuyla alakası yok.
Siz bana gelip de burada halen böyle onun dilekçesini alın bana ben ne Sınıfa izni verdim. Ne yapacaksınız?
Ya orası beni ilgilendirir.
Veli mi sürpriz yaptı bunu?
Siz resmi kurum olarak siz bana, ya, siz dilekçeyi alıyor musunuz, almıyor musunuz?
Veli mi sürpriz yaptı? Yani bir okul müdürü orada oturuyor da veli geliyor yukarı çıkıyor, haberi olmuyor, bak müdürü de diyor ha. Yukarı gidiyor, veli gidiyor sınıfa.
Hayır ben bunu diyorum.
Evet.
Şimdi ben geleyim, bakın geleyim bir sınıfa, içeri gireyim, herhangi bir sınıfa gireyim, o amaçla geleyim ya, o amaçla geleyim.
Hayır.
Size yakalanmadan girebilir miyim, giremez miyim?
Bak şimdi benim güvenliğim yok, sizin güvenliğiniz var değil mi?
Evet.
Şimdi ben gelirken, bak gelirken ilk başta güvenlik bana dedi, kimliği.
Bunlar hakkında düşünüyorum.
Ben çıkarttım, kimliğini verdim, adını soyadını yazdı.
Tamam. Veliyim dedi.
Ha, ben benim demedim.
Yok yok. Mesela Bey geldi, veliyim dedi.
Yok tamam, kiminle görüşecek?
Tamam.
Kapım yok, tamam. Bunlar yapıldı ama şu anda sen dün bu olay olmuş mu olmuş? Veli çağrıldı mı? Daha benim velim bugün geliyor, konuşuyor arkadaşım, daha sonra ben veli çağırdım diyorsunuz. Yani bu dün olunca öğretmen neredeydi?
Ben de onu diyorum.
Öğretmen çoktan nasıl veli çıkar?
Ben bugün bana geldi.
Her katta benim her katta müdür yardımcım var. Her katta müdür yardımcım var.
Ben bugün bana geldi bu olay. Bugün değil.
Bak her katta benim müdür yardımcım var. Ama kalkıp da ben müdür yardımcısına gidiyorum zaten altında öğretmeni yakalanamam yani.
Ya yani benim anlatmak istediğim veli isterse girer.
Ama ben de gece 9'da, ben 9'da veli evine gitmişim ha.
Bakın buraya geldi. Kapıda.
Sen nasıl bir sorun yapar?
Şimdi bir dakika. Kapıda geldi.
Evet.
Burada çok iddialı olmayan başınıza gelebilir. Bağlarda bir velilik bir profili yok. Çok gelmezler. Yani çok gerek sormazlar. Çok bir şekilde ricada durmazlar. Bizde maalesef bu sıkıntıyı çok yaşıyoruz. Veli kapıdan girdi. Veli dedi. Tutabilir misiniz? Tutamazsınız değil mi? Girdi içeri. Buraya geldi. Nöbetçi öğrenci dedi ki nereye gidiyorsunuz? Müdür yardımcısına diyor veya müdüre diyor. Tutabilir misiniz? Tutamazsınız. Çıktı. Buraya geldi. Öğretmen baktı. Nereye gidiyor? Bir kat işte müdür yardımcısına gidiyor. Nereye gidiyor? Müdür yardımcısına. Gitti. O anda müdür yardımcısı odasında da karşıda sınıf var.
Ya onlar yok ama ben şunu diyorum. Şimdi Bağlar'da belki veli o kadar hassas değil ama Bağlar'da daha büyük sorunları var. Çok çok daha büyük sorunları var Bağlar'da. Yani ancak fazla zaman yaşanır o konularda. Ben şunu diyorum. Fazla bir müdür